Boğaz'da rüzgar eser yavaş, sokaklarında eski bir telaş. İncir dalları söyler bir türkü, martılar göğe çizmiş aşkı. Arnavutköy, güzel şehir, deniz gözlerin gibi derin. Rüzgar fısıldar aşkı sessiz. Bu sokak
Boğaz'ın cennet köşesi. Dünü ve bugünü birleştiren, zamanın saklı izlerini taşıyan Arnavutköy'de bir yolculuğa çıkıyoruz bu hafta. Bu şirin semtte, her adımda tarih ve doğa bir arada, her sokak başka bir hikaye fısıldıyor. Köy İstanbul bu gizemli semte dokunarak, geçmişin ve bugünün arasındaki ince çizgiyi keşfedecek. Köy İstanbul Arnavutköy, ilk bölümüyle çarşamba günü Çevreci TV'de.